Hocam diğer soru da şu şekilde. Ee, soruyu soran kişi İbn Teymiyye Rahimahullah'ın bir sözünü bize paylaşmış. Şu şekilde. Aşkın girdiği kalbe şirkin girme ihtimali vardır. Ee, bu iman ve tevhid zaafından kaynak, kaynaklanır gibi bir söz paylaşmış bizimle. Yani aşk, soruyu soran kişi İbn Teymiyye Rahimahullah'ın şu sözünü yorumlamış.
Kim paylaşmış bunu? Ha.
Aşkın girdiği kalbe şirk girebilir.
Evet.
Aşkın girdiği kalpte iman ve tevhid zaafı vardır.
İbn Teymiye'nin sözü mü bu? Evet.
Bunu diyor nasıl anlamalıyız?
Evet. Bu, bu sözden nübüvvet kokusu geliyor. Ben bunu İbn Teymiye'den duymadım ama İbn Teymiye'nin sözü olabilir. Çünkü doğru bir sözdür. Aşk dedik şeytandandır. Aşk İslamiyet'te yoktur. İslamiyet'te ne Kur'an'da ne sünnette aşk kelimesi yoktur. Aşk şeytani bir, çünkü cinsel şehvet meselesidir. Aşk insanı deli eder. İşte Mecnun Leyla. Mecnun çok aklı selim bir çocukuydu. Niye deli oldu? Leyla'nın aşkından deli oldu. Evlendirseydiler onları deli olmazdı. Onun için aşkı hiçbir alim kullanmamış. Aşk nedir? Hastalıktır. Şeytanın giriş noktasıdır. Çifre, şirke postadır. Onun için adam kadını aşk yaparken çifre bile düşer. İşte bir sahaba Hristiyan oldu bir kadın için. Ahiretini kaybetti. Evet, çok var bu böyle hikaye. Seviyor, aşkına düştü. Kadın dedi Allah'a çifret. Hadiste de var. Orada da e, çifretti. E, ahiretini kaybetti. Dünyasını sözde kazandı ama kazanmamıştır. Evet, bunu şöyle anlamak lazım. Aşık şeytanın postasıdır. Öncesidir. Çifre, şirke öncesidir. Çünkü aşık ne kadar sevgi olsa Resulullah'tan Hazret Hadice'nin arasındaki kadar sevgi olamaz. Kim iddia edebilir? Kadın diyebilir mi? Ben kocamı yani filan adamı Hazret Hadice'den daha fazla Resulullah sevdiğinden seviyorum. Ya Resulullah bir adam diyebilir mi? Ben Resulullah'tan daha fazla Hazret Hadice'ni seviyorum. Diyebilir mi? Allah diyor bu sizin için örnektir. Onun için bunlara bile Allah ne demiş? Sevgi demiş. Sevgi mukaddes bir kelimettir. Kur'an'da var. Hubbullah, hubbur Resul, hubbul mal, hubbul evlad. Bunlar hepsi meşru şeylerdir. Hub Allah için zirvettir. Mehabbetullah dedim bitti, zirvettir. Allah sevgisi dedim bitti ama Allah aşkı diyemezsin. Anlatabildim mi? Ama sen şimdi ben mesela adam diyor ya diyoruz işte biz ya yanlıştır. Alimlerin gafletiyle bu Türkçe'de kullanılıyor. İyidir. Ben bir şey sorayım senden. Sen diyebilir misin? Evet ben Allah'a aşıkım diyorlar. Yanlıştır. Resulullah aşkından yandım diyorlar. Bu yanlıştır. Ama sen diyebilir misin? Ben anama aşıkım. Yok, nasıl olur? E ya Allah'a diyorsun, ne anana niye olmuyor? Eğer aşık güzel bir kelimeyse de anana aşık ol.
Teyzene aşık ol, halana aşık ol. Olmaz. Ben anamı seviyorum, halamı seviyorum, Allah'ı seviyorum. Sevgi şer'i bir terimdir. Aşık bak ne Kur'an'da ne sünnette bütün imamların kitabında yoktur. Sonradan tasavvuf camiasının hinten minten bilmem neden şeytanın vasıtasıyla bu kelime işlemiştir. Bu kelimeden uzak duracağız. Evet.